Arkadaşlar selam, kolay gelsin hepinize. İnşallah yardımcı olurum. Bu V902 vites sorunu geriye geçmiyorsa ki şayet garantiniz devam etmiyorsa, elinizden de geliyorsa açmanızı tavsiye ederim. Şöyle, bunlar genelde birbirlerine yapışık olurlar. Silikonlamış olurlar da geri vites ikisinde de <clears throat> R'ye geçmiyorsa, ikisinde de 22 yanıyorsa, 6'ya attığın zaman bastırarak da attığında 22 yanıyorsa, şu mekanizma dalgası mesela en alta geldiği için bu buraya basıyor. Bastırdığın an şu tuş basması gerekli. Şöyle göstereyim. Amatör bir video oldu ama inşallah yardımcı olur sizlere. Şurada bir kopukluk gördüm. Bu katlıydı böyle. Dediğim gibi sizde de silikonla yapışık olacaktır. Açtım. Burayı lehimledim. Tekrar kapattım. Şimdi test edeceğiz. İnşallah çalışır. Dediğim gibi geri vites sökmek için önce bunu çıkartmamız lazım. 1, 3 ve 5 olmalı bu. Önce burada bir vida bulunuyor. Onu sökeceğiz. Ondan sonra bunlar birbirine yapışık olduğu için dikkatli bir şekilde ayıracağız. Yani çünkü buralar hep silikonlu, saçma sapan bir yapışık. Sonrasında şu iki vidayı aldıktan sonra buraya alıyoruz. Veya almanıza da gerek yok. Kopuk neredeyse oradan yapacağız. Bizim kopuk buradaydı. Katlı bir şekildeydi. Bunları tekrar katlayıp koydum ama bunu katlamayacağım. Birbirine yapıştırmayacağım tekrar. Birazdan deneyeceğiz. Küçük bir bilye var. Bunu takmayı unutmayın. Buraya getirip, yani buraya koyup şurada 3 tane yuvarlak boşluğun tam ortasında olmalı takarken. Bu tarafa doğru denk gelecek. Öbür tarafında zaten yok. Arkadaşlar benim vites biraz ceset ama topladım. Kapağı falan var da burada takmadım. Çalışmaz diye sökeriz diye. Takıyoruz şimdi. Bu arada bilgisayardan ayırın komple. Sökerken kısa devre yapar. Bu sefer anakartınız falan yanar. Bir şey olur. Daha kötü olur. Şimdi geliyoruz. Hadi bakalım. Özellikler dedik. Bakalım çalışıyor mu? Güzel. 1 6 bastırdım. Çok güzel. Gördüğünüz üzere 23 yanıyor. Çok güzel. 6'da da 22 yanıyor. Benim için mükemmel bir deneyim oldu. Gerçekten yani çok iyiydi.